Çocuklar hadi gelin. Geliyoruz anne. Nicholas hadi gel.
Hadi.
Gel. Gel Lavinia. Gel anne.
O yine döktüymüşsün.
Teşekkür ederim King'cim ama çay saatimizde tabletle uğraşmıyoruz.
Evet haklısın. Bırakıyorum hemen.
Anne bu ne? En sevdiğiniz tatlı var ya çocuklar, ondan sipariş ettim.
O annemden nadir görünen erkek.
Evet, King'cim bize kahve yapacaktım aslında ama e, yani bu tatlının yanında kahve gitmez diye çay yaptım. Çocuklar siz de biliyorsunuz zaten sizin çay içmeniz e, uygun değil. Niyeymiş? Biz de sizin gibi çay içmek istiyoruz. Olmaz, size süt koydum. Alın bakayım sütlerinizi. Neyse ya, süt de güzel. Al Nicholas.
Hem kekin yanında asla say olmaz.
Evet, siz çok kötü yapıyorsunuz. Kekin yanında çay olmaz. Değil mi Lavinia? Hav hav. Tamam. Neyse oyuncaklarımızı vanilyaya verelim de kekimizi alalım. Al Nicholas sen de.
Ben de aldım. Ama ben iki tane yemek
Hayır anneciğim, hepimize bir tane sipariş ettim. Yani çok küçük, çok tatlı. Değil mi kızım? Çok güzel bunlar.
istiyorum.
Hadi tadına bakalım.
Hadi.
Anne çok lezzetli.
Evet.
Çok güzelmiş anne, hep bundan alalım. Tamam anneciğim, ben de yiyeyim. Ay gerçekten güzelmiş tadı. Ye bak King.
Bakayım. Mükemmel. Anne madem böyle ailecek toplandık bize bir şey anlatsanıza.
Evet anne, bize bir şey anlatın. Böyle sıkıcı sıkıcı oturacağız mı? Sohbet ediyorduk hani çay saatlerinde. Ne anlatabiliriz ki siz anneciğim?
Ee, ne anlatalım?
Ee, mesela, mesela, mesela siz nasıl tanıştınız?
Evet çok merak ediyorum. Nasıl tanıştınız siz?
Evet anne, tanışma hikayenizi bize daha önce hiç anlatmamıştınız. Anlatsanıza, nasıl tanıştınız siz? Evet çocuklar, bilemedim ki şimdi.
Evet hadi anlat.
Anlat, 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 anlat.
Anlat, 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 anlat. Çocuklar tam susun, anlatıyoruz.
Anlatırız çocuklar, tam sakin. Hi, hadi anlat anneciğim, dinliyoruz.
Dinliyor.
Çok heyecanlandım ya. Lavinia bak, annemle babamın tanışma hikayesi.
Anne hadi anlatın.
Çabuk şişleniyoruz. Tamam çocuklar, o zaman babanızla tanışma hikayemizi anlatmaya başlıyorum.